Oyun filminden herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas Mackop Menü hilesi nasıl kurulur? Bugün sizlerle birlikte bunu göreceğiz. Umarım bu videoyu seversiniz. Videomuza geçelim.
Audio Jungle.
Evet arkadaşlar, geldim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar girişte de söylediğim gibi Mackop Menü hilesi nasıl kurulur ve de nasıl indirilir yani. Biz burada nasıl kurulacağını gösteriyoruz. Tabi siz bunu nasıl indirilir olarak da görebilirsiniz yani. O şekilde de yorumlayabilirsiniz. Her neyse. Şimdi ben açıklama kısmında arkadaşlar size iki tane link vereceğim. Öncelikle birinci link modun kendisi olacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle modu nasıl indireceksiniz onu göstereyim. Şimdi pardon, yan ekranda açıldı, özür dilerim. Evet, burası kanalımız. Abone de olmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Onu da söylemiş olayım. Açık kalmış. Şimdi gördüğünüz gibi modumuz burada. Şimdi bu modu nasıl indireceğiz arkadaşlar? Aşağıya geliyoruz. Aşağıya geldikten sonra burada kocaman indir butonu var. Buna bir kere basıyoruz. Dediğim gibi buranın linkini vereceğim. Ondan sonra karşımıza böyle bir yer daha geliyor arkadaşlar. Buradan büyük bir indir butonu olacak tekrardan. İndirmeye başla var. Buna basacağız. İndirmeye başla butonuna tıklayacağız. Şimdi bunu nasıl yükleyeceğiz arkadaşlar? Yani yükleyeceğiz demişim, pardon. Nasıl bunu dosyaya ekleyeceğiz? Modu nasıl kuracağız? GTA San Andreas'ı nereye kurduysanız o klasörü açacağız arkadaşlar. Hemen açalım. Benimki C'de. Evet, burada şimdi GTA San Andreas görüyorsun. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra tamam. Şimdi burada ne yapmamız lazım arkadaşlar? Burada Clear dosyası. Yani bu sizde olmayacak. Bunu buraya sakın sağ tıklayıp da buradan yeni dosya deyip de bunun ismini Clear yazmayın. Olmaz arkadaşlar. Çalışmaz yani. Bunun için ben açıklama kısmında ikinci link olarak bu Clear dosyası nasıl kurulur videosu çektim. Kanalımda bu mevcut ama sen hiç yorulma, ben açıklama kısmına vereceğim o linki. Oradan sen bu Clear dosyası nasıl kurulur onu da öğrenebilirsin oradan. Onu da söyleyeyim. Her neyse, bunu kurduğunu varsayıyorum. Bunun içini açıyoruz. İçini açtıktan sonra modumuzu indirdik arkadaşlar masa üstüne. Şöyle yan tarafta bir de benim modum. Sonrasında şimdi bu modun içini açıyoruz arkadaşlar. İçini açtıktan sonra karşınıza böyle bir dosya gelecek. Bunu da masa üstüne çıkarttım şöyle. Burayı kapatalım, bununla işimiz kalmadı. Sonrasında bu chat menü yani Mackop Menü hilesini kuracağız buraya şimdi. Bu dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra içinde gördüğünüz gibi burada. Şimdi burası önemli. Burayı iyi dikkatli dinle. Burada eğer İngilizce kullanmak istiyorsan İngilizceyi seçeceksin. Ama ben Türkçe kullanmak istiyorum diyorsan bunu seçeceksin. Yani şu klasörün içine tıklayacağız. Sonrasında beni oku var. Bunu isteyen okuyabilir. Ama ben burada video bir şeklinde gösteriyorum. Sonra burada Clear dosyası var. Bunun içine de tıklayın. Sonrasında bakın burada bir tane dosya olacak. Bunu alacaksın, böyle buraya şey yapacaksın. Atacaksın. Ben de olduğu için atmıyorum. Sonrasında bunun içine de açıp buradakini de buraya atacaksın ama bak burayı dikkatli bak. Bunun içine atacaksın yani. Bunun içini açıp bunu böyle atacaksın buraya.
Ben de böyle, sen de burada olmayacak ondan yani. Bunu da göstermiş oldum arkadaşlar sizlere. Nasıl bu modu kurabileceğinizi anlattım. Şimdi isterseniz oyuna geçelim. Oyunda nasıl kullanılıyor bunu sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi oyunda size bu komutu nasıl çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Yani bu paneli nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Şimdi ekranı çıkartacağım bunu nasıl yapacağınızı. Şimdi CTRL C tuşuna aynı anda basacaksınız gördüğünüz gibi. Ben yanlış söylemiş olabilirim, ekranda gördüğünüz zaten. Her neyse, şimdi arkadaşlar buradan istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Havayı değiştir, ondan sonra silah al, araba al, karakterini canını yükselt. Bunların hepsini yapabiliyorsun burada. Yani şimdi öncelikle silahlardan bahsedelim yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi silah kısmına öncelikle şunları söyleyeyim. Nasıl bunları basacağınızı, nasıl bunlarla şöyle şu şekilde hareket ettireceğinizi göstereyim arkadaşlar. Bunları böyle hareket ettirmek için normal hani klavyenin yanında yön tuşları oluyor ya, aşağıya doğru, sağa doğru, sola doğru oluyor ya, onlarla hareket ettirebiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve de mesela ben silah kısmını seçtim. Buradan enterlamayacağım. Boşluk tuşu var ya, hani bir şey yazıyorsun ya chat'e falan. Ona basacaksın bir kere, gördüğün gibi. Burada sayfaya geçtik yani. Bu sayfaya geçtik. Ondan sonra buradan mesela şimdi silah almak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Şimdi burada sonsuz cephane var. Buna bir kere basalım. Tamam, oldu. Gene aynı şekilde CTRL C yapacağız. Buradan silahlara gelip silah seç var burada. Buna gelip buradan ağır silahlar var. Buna bir basalım. Buradan mesela bunu alabiliyorum. En çok ben bunu kullanıyorum genellikle arkadaşlar. Şöyle patlatabiliyorum mesela. Şöyle gördüğünüz gibi patlatabiliyorum. Mesela şu anda polis geldi arkadaşlar. Mesela şu an polis geldi. Polisi şöyle kapatmak istiyoruz mesela. Ya da sonsuz, yani hiçbir zaman polis gelmesin. Hemen size bunu göstereyim ben. Aranma seviyesi. Aranma seviyesi var burada gördüğünüz gibi. Buna bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra burada asla aranmama var. Buna basalım. Gördüğünüz gibi polis gitti. Ya istersen bunu yapabiliyorsun. İstersen mesela sadece seni polis yani şey yaptığın zaman yani bunları şöyle sıkalım arkadaşlar. İndirelim bunları. Şöyle indirelim. Şöyle hepsini indiriyorum. Hepsini indiriyorum. Gördüğünüz gibi arabalara her şeyi patlatıyorum ya ve caniyim, caniyim ben. Canim, cani CJ. Aa dostum. Neyse. Bu arada arkadaşlar şimdi peki canımızı nasıl yenileyeceğiz? Hemen onu da göstereyim. Tekrardan CTRL C'ye basarak menümüzü açıyoruz. Açtıktan sonra burada bu arada hava durumunu değiştirebiliyorsun. İster akşam yap, ister sabah yap ya da zamanı dondurabiliyorsun. Bunları kendin bakarsın zaten bunu indirdiğin zaman. Şimdi buradan sen sınırsız can nasıl yapılır? Şimdi onu göstereyim ben sana. Oyuncu ayarları yazıyor. Buna basacaksın bir kere. Sonrasında burada sonsuz can var gördüğün gibi. Buna basacaksın. Şu anda sonsuz. Hiçbir şekilde gebersen de tren seni ezse bile hiçbir şey olmaz sana. Anlatabiliyor muyum? Tekrardan oraya gelip buradan mesela zırhımızı da yenileyebiliyoruz yani.
Max zırhımızı da yenileyebiliyoruz. Şu an mesela zırhımızı şu anda yeniledik. Sonrasında mesela araba çıkarmak istiyoruz. Araba oluşturma kısmına geliyoruz. Buradan arabalarınızı çıkarabiliyorsunuz. Spor araba diyelim. Spor araba 2 diyelim. Size şöyle hızlı bir şekilde hemen araba çıkarayım. Şöyle daha güzel bir araba çıkarayım ben size. Pardon, yanlış yere girdim şu anda. Aa bak mesela yanlış yaptım. Enter'a bastım. Tekrardan CTRL C tuşuna basarak bunu ayarlayabiliyorum. Boşluğa basmam lazımken basamadım boşluğa. Ya kafamı tüküreyim. Spor arabalara gelelim. Birinci diyelim. Buradan şunlardan acaba alabiliyor muyuz? Olsun ya, bu da iyi. Şöyle bir gezelim. Bu arada oyunda size gösterdim arkadaşlar bunların nasıl kullanılacağını. Şöyle sesi kapatmak istiyorum. Şöyle inşallah telife girmez. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin istediğiniz videoları çekmiş bulunmaktayım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Aranızda bu videoları isteyen iki kardeşim oldu. O arkadaşları başta söyleyemedim. Bari sonunda söyleyeyim. Emre Avcı, diğer arkadaşımızın ismini unuttum şu anda ama birincisi Emre Avcı, ikincisi bir kardeşimiz daha vardı. O da istemişti. Onların isimlerini de ekrana çıkarmış olmuş. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Bir başka nasıl yapılır ve de nasıl kurulur videolarında görüşmek üzere. Bay bay.